Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir airdrop kampanyasıyla daha karşınızdayım. Ee, yapmamız gereken işlemler çok basit, çok kolay. Ee, videoyu baştan sona izleyin. Sizler de bu etkinlikten fayda sağlayabilirsiniz. Ama ondan önce hemen e, hala kanala abone olmadıysanız abone olup beğeni tuşuna yumruk atmayı unutmayın. Aşağıda Telegram grubunun linki olacak. Mutlaka grubumuza da katılın arkadaşlar. Bu tarz sistemlerle ilgiliyseniz, alakalıysanız. Hemen şöyle bahsetmek istiyorum. Bibox borsasının yapmış olduğu bir etkinliktir bu arkadaşlar. Bir saat önce tekrar haber paylaştılar. Etkinliğin detayları ile ilgili bilgiler verdiler. Etkinlik zamanı on beş Ağustos saat beşte başlamış olan bir etkinlik ve yirmi iki Ağustos saat beşte bitecek olan bir etkinlik arkadaşlar bu etkinlik. Ee, etkinlik birde hem davetliler ve hem davet eden kişiler ödül kazanıyor. Mesela her davet ettiğimiz kişi kayıt olduğu zaman hem ona ödül gidiyor hem bize ödül geliyor. Ve bu davet ettiğimiz kişi ilk işlemi yaptığı zaman hem ona ödül gidiyor hem bize ödül geliyor. Gayet güzel bir e, etkinlik bence bu. Ve ödül de beş veya elli U S D T arasında e, bir şansınız var. Bunun arasında bir şey çıkıyor yani. Güzel bir rakam bence. Değerlendirebilirsiniz. elli U S D T çıkabilir bir kişiden. E, beş U S D T çıkabilir. Tamamen şansınıza kalmış olan bir şey. Etkinlik ikide ise hacim yarışması var arkadaşlar. Bu hacim yarışmasıyla ben çok ilgilenmiyorum. Ben nasıl yaptıysam size de öyle söylüyorum. Tabii çok paranız varsa yapın yani. Size kalmış bir şey. Birinci sıraya, ikinci sıraya, üçüncü sıraya ödülleri göstermişler. Buraya giremeyiz herhalde. Burada devlerin savaşı gibi bir şey olacak. O kadar çok paramız yok. Ama diğerleri kısmında da bin U S D T değerinde bir, e, ödül dağıtacaklar. Buradan bir şeyler kazanabilirsiniz belki. Ama ben şöyle yaptım. Girdim, kayıt oldum. İlk işlemi tamamlamak için bir on U S D T yatırdım. Ve bu, ve bunu geri çektim arkadaşlar. Sizler de böyle yapın. Ama illa on U S D T değerinde yatırmanıza gerek yok. beş U S D T yatırabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Notlar kısmında hemen bazı bilgiler var. Püf noktalar. Sadece onları paylaşacağım. Size uzun uzun anlatmayacağım. Bilmeniz gerekenleri anlatıyorum. Lütfen kayıt olurken arkadaşlar sayfada davet kodu olup olmadığına dikkat ediyoruz. Eğer referans linki olmadan kayıt olursak bu etkinlikten ödül kazanamıyoruz. Ondan sonra zaten aşağıda link olacak. Ona tıkladığınız zaman kayıt olurken benim referans linkimi, e, linkimle kayıt olacaksınız. Veya sizin bir referans linkiniz varsa bir arkadaşınızdan falan da kayıt olabilirsiniz. Ama referans linki kullanmanız gerekiyor bir etkinlikte. Ondan sonra arkadaşlar e, ödüllerimiz ne zaman geliyor? E, çok güzel bir soru. Ödüller etkinlik sona erdikten sonra yedi üç gün içerisinde cüzdan, fatura, ödül merkezi kısmına yansıyor arkadaşlar. Bibox hesabından bakabiliyoruz ve bu, e, ve bu parayı çekebiliyoruz arkadaşlar hemen hiç beklemeden.
Etkinlik sırasında tabii hile yapmaya çalışanlar da olacak. Birden fazla hesap açmaya çalışanlar falan da olacak. E, kötü niyetli kaydırma, e, toplu kayıt veya benzeri herhangi bir hile yapmaya çalışan olursa e, bu hesapların hepsi banlanıyor. Aynı I P üzerinden veya aynı Wi-Fi üzerinden. Birden çok hesap açmayın arkadaşlar. Bunu bir şekilde anlıyorlar ve hesaplarınız diskalifiye oluyor. Bu etkinlikten muaf oluyorsunuz yani. E, ondan sonra e, bu etkinliğin hakları falan Bibox borsasına aittir tarzı şeyler yazıyor. Hemen şöyle kayıt arayüzünde biraz size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar aşağıda link olacak. Oraya tıkladığınız zaman burada referans kodu kısmında zaten bir linkle karşılaşacaksınız. O link benim linkim olacak. Onunla kayıt oluyorsunuz. E-posta adresiniz veya telefon numarasıyla kayıt oluyorsunuz. Tamamen size kalmış bir şey. Kayıt olduktan sonra ondan sonra sizi şöyle bir sayfaya atacak. Play Store uygulamayı indir diyecek sana. Uygulamayı indirin dursun arkadaşlar. Şu an için Türkçe dil desteği yok. Onun için ben Google'dan kullanıyorum. Uygulamayı indirin dursun. Ee, ama Google'dan giriş yapmanız lazım. Çünkü Türkçe dil desteği yok yani. İngilizce biliyorsanız uygulamayı da kullanabilirsiniz. Öyle yani arkadaşlar. Video bu kadardı. Pek anlatacak bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Ama şöyle notlar kısmında bazı bilgiler almıştım sizin için. Onları da hemen aktarayım. K Y C zorunluluğu yok arkadaşlar bu etkinlikte. Ve ilk ve ilk işlemi de şöyle yapabilirsiniz. beş veya on dolarlık e, depozito yapın arkadaşlar ve trade yapmanız lazım. Yani bu yatırmış olduğunuz miktarla bir alsat işlemi yapmanız lazım. Alsat işlemi yaptıktan sonra e, bakiyenizi free olarak yani X I M olarak çekin. Ondan sonra çok da söyleyemedim, X I M dedim ama İngilizcem kötü arkadaşlar. Yani çekin. Bunun için fee oranları düşük olacak. Bu coin için fee oranları çok düşük arkadaşlar. Bunu kullanın yani alsatta ve çekim işlemi yaparken, yatırırken bunu kullanın. Ödüllerimiz yirmi iki Ağustos'tan yedi gün sonra hesabımıza yansıyacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, ondan sonra kanala abone olun. Telegram grubunun linki aşağıda var. Mutlaka Telegram grubuna katılın. Bir sonraki aklınızda soru işareti falan kalırsa da yorumlar kısmında belirtin. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.